Herkese merhabalar sevgili dostlar. yirmi Mart Çarşamba günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Şanlıurfa tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Şanlıurfa'da da sekiz koşulu bir program bizleri bekliyor olacak arkadaşlar. Tıpkı İstanbul'da olduğu gibi. İstanbul'da tamamen sentetik pist yarışı var. Şanlıurfa'da ise tamamen kum pist yarışı var. Zaten biliyorsunuz ki başka bir e, pist bulunmamakta. Evet, şimdi gelelim İstanbul'daki tahminlerimize arkadaşlar. Kanalımıza abone değilsek bir abone olalım arkadaşlar, onu da belirteyim. Ondan sonra tabii katıl üyesi olarak destek verebilirsek çok makbule geçer arkadaşlar. Katıl üyeliğinizi bekliyoruz. E, videonun alt kısmında katıl üyeliği var. Teşekkürler butonu var. Oralardan bize desteklerinizi gösterebilirsiniz. Rica ediyorum diyorum. Bu kadar, biliyorsunuz ki tahminler yapıyoruz. Geçen günlerde üst üste altılılar bulduk ettik. E, peş peşe ya da beşli ganyan, dörtlü ganyanlar geliyor. E, onlardan ötürü desteklerinizi bekliyoruz. Şimdi tahmin kısmında saat iki buçukta ilk yarış Maiden dişilere mahsus dört yaşlı Arapların bin dört yüz sentetik pist yarışı olacak. sekiz safkanı izleyeceğiz arkadaşlar ilk yarışta. Biliyorsunuz ki dörtlü üçlü de tek geçiyoruz. O yüzden bir yere ayrılmayın. Hani ufak bütçeli bir oyun da olsa en azından sizlere e, olabilecek potansiyel bir oyun veriyoruz ve e, tutarsa ne ala diyeceğimiz bir oyun oluyor. Bu koşuda arkadaşlar tercihimiz iki numara Defne Hatun'dur. Mehmet Kaya idaresindeki safkan Turbo Karayağız hattına sahip. Yani son iki yarışında iyi bir performans sergilememiş olsa da bu yıl içerisinde iki tane ikinciliği var sentetikte. Bu sebeple burada bence e, yazılmayı öncelikli hak eden bir safkan diyebilirim iki numara Defne Hatun. Tabi rakip hanesinde burada değerlendirebileceğimiz bir safkan olmadığından da bu at tek başına kaldı diyebilirim. E, yani belki biraz Melike Sultan olabilir. E, işte e, sentetiğe çıkacak bir yedi numara orijinal olabilir ama onlar da çok fazla ışık vermediği için e, ben iki numara Defne Hatun'u tek olarak bıraktım arkadaşlar. Zaten tek geçeceğiz dediğimiz gibi. E, burada da tek olarak seçtiğimiz at diyeyim daha doğrusu Defne Hatun olmuş oldu. İkinci koşuya geliyorum. Saat üçte koşulacak meydanın dişi dört yaşlı Araplar bin dört yüz metre sentetik pist yarışı. Arkadaşlar sekiz safkanın iştirak edeceği bir koşu burası. Yine tek geçeceğiz. Üçlü ganyan ayağı biliyorsunuz ki saat üçte meydanın dişi dört yaşlı Araplar bin dört yüz sentetik yarışında. Arkadaşlar son yarışı on dört gün evvel üçüncü olan Ahmet Çelik idaresinde Bitirim Prenses dört numara tek diyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki bu at bir kırk bir derece görmüş, çok daha iyi bir derece yapabilirdi, yapmamış ama arkadaşlar atın kötü olduğu zamanki derecelerine bakmamak lazım. At son yarış üçüncü olmuş bir at, bin dört yüz metrede haliyle galibiyet için ciddi bir aday olacaktır. E, rakiplere bakıyoruz. E, böyle çok iyi bir rakip yok. Yani bir numara Canbeyli olabilir. E, onun dışında üç numara Atarca belki olabilir. Bir dördüncülüğü var. Yine bir dördüncülüğü olan Sosrikua. Yani bu atların net bir şekilde rakip olacağının da garantisi yok. O yüzden biz en garanti gördüğümüz safkanı tek atıyoruz dediğimiz gibi dört numara Bitirim Prenses tek olmuştur arkadaşlar bizlerde.
Şimdi gelelim hepinizin beklediği veya birçoğunuzun diyelim beklediği kısım altılı ganyan. Üçüncü koşu ile birlikte saat üç buçukta başlıyor arkadaşlar. on beş handikap üç yaşlı İngilizler bin üç yüzde sentetiğe çıkıyorlar. Dörtlü ve üçlülerinizi tamamlarken burada verdiğimiz ilk iki atı veya üç atı yazarak arkadaşlar tamamlayabilirsiniz. Şimdi altılı ganyana göre oyunlarımızı vereceğiz biz. dokuz safkanın mücadele edeceği bu ilk yar-, ilk yarışta diyeyim, ilk altılı ganyanın ilk ayağında. Ee, bizim favorimiz bir numara Whistle Arrow'dur arkadaşlar. Yani burada yüksek handikap e, tabii ki olması bunu kanıtlar nitelikte ama biz yüksek handikaplı olmasından ziyade e, hem bu mesafedeki etkinliği hem de son yarıştaki performansı ve son yarışlardaki performansına e, istinaden öneriyoruz. Ardından Mustafa Şekli iki numara The Witcher bence yine yazılmayı net bir şekilde hak eden bir safkan. on dört gün evvel dördüncü olan ve altı yarışta tabela yapan bir isim. Sonra arkadaşlar dört numara Mehmet Kaya ile Last Tango e, diyeceğiz. Ardından Ayhan Kurşun'la birlikte Kurtel Ekürüsü safkanı altmış yedi gün araya rağmen denenebilecek bir isim Captain Marshall yedi numaraya şans vereceğiz. Ee, yani tabii burada şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Burada çok fazla at yazılabilir olarak gözüküyor. Yani anlatmak istediğim şu, yazılabilme ihtimali olan at sayısı çok fazla. Ama biz o kadar yazmadan mümkün olduğunca ufak bir şekilde geçmeye çalışıyoruz. bir iki dört yedi benim tercih ettiğim safkanlardır. Bu koşuda tabii ki bir ve iki numara çok daha avantajlı olmakla beraber daha sonrasında dört ve yediyi de ilave ederek dört ata kadar çıkıp bir oyun yapılmasını arkadaşlar tavsiye ediyoruz sizlere. Şimdi geçelim dördüncü koşuya. Saat dörtte koşulacak yedi safkanın iştirak edeceği bir mücadele. Şart dört yüz elli üç yaşlı İngilizler bin beş yüz sentetik pist yarışı. Arkadaşlar yedi at içerisinde bizim burada favori olarak gördüğümüz safkan, sizlere favori olarak vereceğimiz isim sadece üç yarış koşmuş olmasına rağmen iki numara Street Runner olacak. on sekiz gün evvel en son dördüncü oldu. İlk iki yarışını kazanmıştı. Ayhan Kurşun'la start alıyor Kurtel Ekürüsü safkanı. Ardından onun hemen yanından dış kulvardan çıkacak en dışarıdan bir numara Hard of Rock Mehmet Kaya kendi safkanına biniyor. Burada bir numara Hard of Rock'ı da tavsiye ediyoruz. Son yarışı kötü olabilir ancak bu tarz atların bazen iyi bazen kötü koşma durumları söz konusu. Nitekim seneye iki galibiyetle birden başlamış bir attan bahsediyoruz. Yarış tecrübesi olarak da iki numara Street Runner'dan daha fazla e, tecrübeli olduğunu unutmamak lazım bir numara Hard of Rock'ın. Bu sebepten ötürüdür ki e, bir numarayı da yazmanızı öneriyorum. Son olarak arkadaşlar Vedat Abiş ile birlikte burada beş numara Kando diyeceğim. Tabi burada yazılabilecek baktığımızda e, yani safkanların birbirlerine yakın olduğunu görüyoruz e, genel performanslar olarak ama ben mesela Flying Spice'i yazdırmadım. on dokuz gün evvel evet bir yarış gördü, altıncı oldu. Burada galibiyet şansı var mıdır? Vardır. Ama dediğim gibi ben tuttuğum atları tercih ettim sadece. bir iki beş şeklinde bir oyuna gittim. Kando da yine üç yarıştır iyi performans sergiliyor. Burada yani Flying Spice'ı belki düşünenler varsa dördüncü at olarak yazabilirsiniz. Onu da belirteyim. Ee, ama yani bir iki beş yeterli olur gibi geldi bana. O yüzden küçük kupon bir iki beş diyelim. Geniş kupon bir iki beş yedi şeklinde diyelim. Tabii en yüksek handikaplı olan bir at yedi numara Flying Spice. Ama gördüğünüz gibi biz ilk sıraya koymadık. Son haneye koyduk. Yani o yüzden biz e, ezbere bir tahmin yapmadığımızda burada aslında göstermiş olduk diyebilirim arkadaşlar.
Şimdi geçelim beşinci koşu saat dört buçukta kısa vade altı dişilere mahsus bir yarış. dört yukarı İngilizler iki bin metre sentetik pist yarışı. sekiz safkanın start alacağı bir yarış. Günün en e, açıkçası e, bence en güzel yarışı olacak burası. En böyle e, ilgi çekici koşusu. E, heyecan dorukta olacaktır. Bir de uzun mesafe, her şeye açık. E, ben bu yarışı arkadaşlar tek geçeceğim. üç, e, burada arkadaşlar sekiz safkan içerisinde üç tane atı öncelikle ben ön planda tuttum. Hangi safkanlar olduğunu bir söyleyeyim sizlere istiyorsanız. Arkadaşlar burada e, ön planda tuttuğum atlar şöyle belirteyim. bir numara, iki numara ve üç numara oldu. Ve bu üç safkandan birisini seçip tek attım. O da iki numara Bonnie Bomb'tur. Gülerce Ekürisi'nin safkanı Mustafa Çiçek'le iki numara Bonnie Bomb tek arkadaşlar. iki sıfır iki altmış iki en iyi dereceye sahip. En yüksek handikapa sahip. on sekiz gün evvel son yarışını kazandı. Yani bu atın şu anda gelmemesi için hiçbir sebep yok arkadaşlar. Hakim Victory Galop hattına sahip olan, son derece iyi bir orijine sahip olan bir safkan. Gülerce Ekürisi'nin safkanı iki numara Bonnie Bomb bu koşuda tek arkadaşlar. Bu formunda, bu mesafedeki etkinliğiyle geçilmeyeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi sekiz atı ilk etapta üçe düşürdüm. Ondan sonra da teke düştüm arkadaşlar. Planlama yaparken baktım burası tek olur. iki numara Bonnie Bomb'u tek bıraktım. Bu arada bu yarışta sekiz atta süper safkanlar, onu da belirteyim. Şimdi gelelim altıncı koşuya. Saat beşte koşulacak kısa vade sekiz, dört yaşlı Araplar bin beş yüzde sentetiğe çıkacaklar. E, burası da günün en bilinmeyen koşusu diyebilirim. Yani her türlü ihtimale açık olmak gereken bir yarış ve bu arada Halis Karataş'ı da e, uzun bir aranın ardından görüyoruz. Burada zincir koparanla birlikte Halis Karataş'ı da izleyeceğiz arkadaşlar. Onu da belirteyim. Ben bu yarış için tercihimi yaparken üç numara haricinde kalan diğer dört safkanı da yazmanızı önereceğim. bir numara Baytaylan Ahmet Çelik'le, iki numara Alkanlı ve de tabi işte dört numara Hüküm Özcan Yıldırım'la ve beş numara Zincir Koparan Halis Karataş'la birlikte arkadaşlar sizlere tavsiye ediyoruz bu yarışta. bir iki dört beş arkadaşlar sıralama değildir. dört atı birden yazın diyorum. bir iki dört beş tercihimizdir. Bu arada Hüküm ve Zincir Koparan'ın ikisinin de yüz kırk dört gün arayla geliyor olması da enteresan bir tesadüf olduğunu belirtmek istiyorum. bir iki dört beş arkadaşlar dört atı birden yazıp garantiye gidiyoruz. yedinci koşu saat beş buçukta on altı handikap dört yukarı İngilizler bin dört yüz sentetik pist yarışı arkadaşlar. bir numara Gutshot'la başlayacağım. Berkant Gökçe idaresindeki safkan son yarışında kötü gelse de bir önceki yarışı sentetikte kazanmış bir at en nihayetinde tercih etmekte fayda görüyorum. Ardından iki numara e, W Murkot diyeceğiz. Enes Bozdağ idaresindeki safkan kırk iki günlük bir arasıyla birlikte ben toparladığı kanaatindeyim. Bu seneki ilk iki yarışında da istediğini alamadı. Yani atan olduğu hiçbir fikrim yok. Geçen seneki performansından daha sonra böyle performanslar hiç beklenmedik performanslar diyebilirim. Bu kırk iki günde sorunları çözmüş olabilirler. iki numaralı safkanı burada daha iyi bir yarış koşmasını bekliyorum. Ardından arkadaşlar bu yarışta bir yirmi üç dereceye sahip olan ve bu mesafede çok etkili olacağını düşündüğüm şu anda elli üç kiloda Jacobo yedi numara Berkan Çığlı idaresindeki safkan. Bu atada net bir şekilde fırsat doğacaktır diye bekliyorum. elli üç kiloda on sekiz gün evvel ikinci olmuş bir at olmasıyla birlikte şansı yüksek arkadaşlar. Ee, tabii düşük kilo olmasında burada bir ön ayak olacağını belirtmek lazım. Son haneye beş numara Little Frankel Özcan Yıldırım'la koydum. Bunun sebebi de arkadaşlar Bu atın da bir yirmi dörtleri görmüş olması ve yine on sekiz gün evvel üçüncü olmuştu. bir iki yedi beş şeklinde bir sıralamaya gittim arkadaşlar. Bu yarışta tercihlerim bu şekildedir. sekizinci ve sonuncu koşu saat altıda şart dört dişilere mahsus dört yukarı Araplar bin dört yüz sentetik pist yarışı olacak. on bir safkanın start alacağı bu yarışta arkadaşlar tercihimiz şu şekildedir. E, favori olarak gördüğümüz net bir isim bulunmuyor arkadaşlar ama bir adım önde belki görebileceğimiz bir safkan var. O da bu mesafede hem etkili olan hem de son yarışlarında iyi bir e, performans yakalayan bir safkan. üç numara Toprak Tutkusu Enes Bozdağ ile elli iki kiloda start alacak aprantisiyle. on dokuz gün evvel kum galibiyeti var. Bir önceki yarış sentetik beşinciliği ama tekrardan bakın derecesi zaten ortada, yani iyi bir derecesi de var bu mesafede. Sıkıntı çekmeyecektir. Yine bu mesafede iyi bir derecesi olan son yarışı istediği gibi olmasa da iki numara Subike bir kalite abidesi safkan. iki numara Subike burada Vedat Abiş'le birlikte arkadaşlar tercihlerimizi aldık. Sonra Görkem Özçelik'le birlikte Lucia yedi numara diyeceğim. Geniş kupona geçiyorum arkadaşlar. Buradan sonrasında geniş kupon yapmak isteyenler on numara Tek Aşkımı yazabilirsiniz. Bir de yine e, şans tanımak istediğiniz bir safkan olursa diye ben burada açıkçası kalitesine güvenerekten Dizdarımı altı numarayı e, koyabileceğinizi düşündüm son haneye. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum. Diğer video Şanlıurfa tahminleri yayındadır. Seyredebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.